Kahramanmaraş merkezli iki depremin etkilediği şehirlerde can kaybı artmaya devam ediyor. Binlerce insan enkazdan kurtarılmayı beklerken depremin üzerinden iki gün geçmesine rağmen birçok bölgeye neredeyse hiç arama kurtarma çalışma ekibi gitmedi.
Set var, hala kimse yok. El imkanlarımızla, kazmalarla, küreklerle bu devlet nerede? Hiçbir kepçesi yok. Afat geldi. Bir el çadır zor kaptık. Onu da kurmadan çekti gittiler. Bu ülkenin afatı nerede? Afata toplanan yardımlar nerede?
Gittim afatlara söyledim. Kimse gelip müdahale etmedi. Bak şuraya bakın şimdi. İmkanımla dün akşam gelmişim. Ellerimle açmışım. Ellerim bak. Ellerimle o toprağı biraz açtım. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle devlet olabilir mi? Ölüme bizi mahkum ediyorlar. Bir tane oğlum var. Erdoğan'a sesimi duyuruyorum.
En büyük yıkımın yaşandığı Hatay'da ise iki gündür dondurucu soğukta binlerce vatandaş enkaz altında kurtarılmayı bekliyor. sol T V büyük yıkımın yaşandığı, elektrik ve suyun kesik olduğu, binlerce ölümün yaşandığı Antakya'daydı. İlçede yaşanan felaket kameralara yansıdı. Hatay, Antakya'ya ulaşan Türkiye Komünist Partisi heyeti, arama kurtarma ve sağlık ekipleri ilçede büyük bir yıkım tablosuyla karşılaştı. Antakya'da neredeyse hiçbir yardım çalışması bulunmadığını aktaran heyet hızlıca bölgede sağlık taramasına başladı. T K P'li sağlıkçılar yaralı depremzedelere ilk müdahaleleri yaptı. Bölgede kurtarma çalışmalarına başlayan T K P heyeti bölgenin adeta terk edilmiş vaziyette bırakıldığını aktardı. İlçede yolların büyük oranda kapalı olduğu görülürken ateş yakarak ısınmaya çalışan depremzedeler yaşanan tabloya tepkilerini dile getirdi.
Sabah dörtten beri buradayız. Ne bir su, ne yiyecek, ne bir ekmek kimse bize getirmedi. Normal su, e, şebeke suyu kapalı, tuvalete bile gidemiyoruz. Çocuklar sefil, hepimiz sefiliz.
T K P'nin arama kurtarma ekibi resmi hiçbir yardımın gelmediği Antakya'da iki kız kardeşi enkazdan çıkardı. Bölgede heyetin çalışmaları sürerken açıklama yapan T K P Merkez Komite Üyesi Salih Bostancı, A K P Antakya'dan vazgeçmiş görünüyor, her binadan imdat sesleri geliyor dedi.
Buradaki durum maalesef çok çok kötü. Ee, adeta A K P Antakya'dan vazgeçmiş görünüyor. A K P Antakya'yı yok saymış görünüyor.
Birçok yerde binalardan insanların yardım çığlıkları, yardım sesleri geliyor ama inanın ki bir demir makası bulunamadığı için insanlar kurtulamıyor.
Öte yandan depremden etkilenen birçok bölge kaderine terk edilmişken tüm Türkiye askerlerin neden sahaya inmediğini sorarken Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurumsa arama kurtarma faaliyetlerindeki yetersizliğe rağmen AFAD dışındaki çalışmalara izin vermeyeceklerini açıkladı.
Tüm afet alanlarındaki arama kurtarma koordinasyonunu, yine barınma koordinasyonunu biz AFAD koordinasyonunda yapıyoruz. Dolayısıyla AFAD koordinasyonu dışında e, herhangi bir koordinasyona müsaade etmeyeceğiz ve bu noktada AFAD koordinasyonuyla hareket edersek daha hızlı yardımlarımızı ulaştırabiliriz.
Bu arada bölgede vatandaşlara yardım götüren Türkiye Komünist Partisi polisin yardımları engellediğini söyleyerek yaptığı açıklamada polis insanlara yardım ulaştıracağına yardıma giden T K P'li kurtarma ekiplerini bazı mahallelere sokmamakla uğraşıyor. Bunun altında kalırsınız. Derhal bu saçmalığa son verin ifadelerini kullandı.
Hadi şurayı açalım hemen.